Vallahi hiçbir şey anlamadım ben. Bu Hikmet Karcı ile evleneceğini duyduk. Sonra evlenmiyor dediler. Dün de eski kocasının evinden çıktı. Bilmiyorum yani.
Evlenmekten kim caydı acaba? Cemile mi adam mı?
Doğru dürüst işe de geldiği yok. Bir geliyor, bir gelmiyor. Geliyor, izin alıp gidiyor. Biz olsak koyarlar kapının önüne.
Bizim arkamızda Hikmet Karcı yok tabii.
Geç kaldın Cemile.
Evet, geç kaldım biliyorum. Aslında ben bugün için izin istemeye geldim.
Aa, nasıl idare edeyim seni Cemile? Mümkün değil. Yani diğerlerine ne derim sonra?
Biliyorum ama gerçekten çok mühim. Bu son. Lütfen.
Bak, bu son hakikaten. Bir daha olmasın lütfen.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ne geldin? Ben o kadına gelmeyin dedim. Söylemedim mi?
Söyledi, söyledi ama...
Aması maması yok. Git buradan.
Lütfen, lütfen bir dakika ne olur dinleyin beni.
Ben yapamam.
Yapacak başka biri var mı? Bana yol göster.
Bu işi herkes yapamaz. Her yerde yapılmaz. Mikrop kaparsın. Kanaman artar, ölürsün vallahi.
Başka çarem yok. Anlamıyor musun? Lütfen.
Balat'ta Hasanpaşa sokağında oturan bir kadın var.
Adı ne?
Nigar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.